Akran zorbalığının yeni bir görünümü olduğunu düşündüğümüz, bildiğimiz siber zorbalıktan biraz bahsetmek istiyorum. Ben yeni dönem dijital riski olarak tanımlıyorum çevrimiçi şiddet unsurunu. Özgürlük güvenlik dengesinden bahsetmişti hocamız. Güvenliklerin bu kadar kontrolsüz, yani güvenlik unsurunun bu kadar kontrolsüz bir ortamda şekillendiği bir dijital dönemde yaşıyoruz. Tüm dünyayı etkisi altına alan bir dijital süreç, network toplumu, enformasyon çağı toplumu, dijital toplum adına ne dersek diyelim. Bir yandan hayatımızı çok fazla kolaylaştırırken diğer taraftan çok riskli bir yapı barındırıyor. Özellikle çocuklar ve gençler açısından. Toplumun tüm kurumlarını, tüm sistemi, özellikle de iletişim sistemlerini çok ciddi anlamda değiştirdiğini, dönüştürdüğünü söyleyebiliriz iletişim teknolojilerinin. Dolayısıyla nasıl bir değişim söz konusu? Bir kere zaman mekan olgusu tamamen ortadan kalkmış durumda. Bilgiye istediğimiz zaman, istediğimiz anda her şekilde ulaşabiliyoruz. Sınırsız bir bilgi paylaşımı. Kullanıcılar aynı zamanda içerik üreticisi. Dolayısıyla ciddi bir denetimsizlik ve kontrolsüzlük durumunda işlerin rayından çıkma ihtimali çok da yüksek. Aynı zamanda kullanıcıların anonimlik özelliği ile içinde bulunduğu bir ortamdan bahsediyoruz. Dolayısıyla iletişim döngülerinin çok fazla değiştiği, o geleneksel iletişim sürecinin artık o yüz yüze iletişim sürecinin anonim kimliklere, kimliksiz yapılara yerini bıraktığını, soyut ve gri alanların çok fazla fazlalaştığını görebiliyoruz. Dolayısıyla bu noktada suç unsurunun da çok çekincesiz bir şekilde devam edebildiğini görüyoruz. Yani insanlar bir ekranın arkasında kim olduğu bilinmeden elinin altındaki klavyeyle tek bir tıkla istediği düşünceyi, istediği her şeyi çok rahatlıkla paylaşabiliyor. Bunun bir yaptırımı ve karşılığı olmadığı düşüncesiyle aslında bunu yapıyorlar ama bu anlamda internet üzerindeki denetimlerin fazlalaştırılması gerek yasalarla gerek uygulanan ya da uygulanması planlanan tasarılarla, kamu politikalarıyla daha fazla denetim altında olması gerektiğini kendi açımdan düşünüyorum. Şimdi siber zorbalık enformasyon çağıyla birlikte çok fazla ortaya çıkan, çok fazla maruz kaldığımız ya da maruz bıraktığımız bir süreç. Önemli bir toplumsal sorun, önemli bir küresel sorun. Ülkemizde de artık iyiden iyiye baş göstermeye başladı. Özellikle Amerika ve Kanada bu konuda gerçekten çok fazla siber zorbalık mağduru gençlerle ve çocuklarla tanınmış iki ülke olarak verebilirim. Çok net bir tanımı var siber zorbalığın, birçok tanımı var ama çok genel itibariyle akran zorbalığının yeni bir biçimi olarak tanımlayabiliriz. Bir çevrimiçi suç türü olduğunun üstüne basmak istiyorum. Kişisel hak ihlali içeren, kişisel sınır aşımı içeren ve hem kullanıcıların hem bu alana hizmet sağlayan, içerik sağlayan içerik sağlayıcıların bu konuda çok net bir tavır takınması gerekiyor. Bu bir suç. Özellikle çocuklar ve gençler arasında yaygın olan bir suç, siber zorbalık. Bilgisayar, cep telefonu ya da diğer elektronik cihazlar aracılığıyla gerçekleştiriliyor. Kasıtlı olması gerekiyor, sürekliliği olması gerekiyor ve zararlı ve saldırgan davranışlar içermesi gerekiyor. Nasıl siber zorba oluyoruz? Kendimizden daha zayıf olan karşımızdaki bir bireyi ya da bir grubu kasıtlı bir şekilde sürekli taciz etmek yoluyla, yazılı ve görsel içerikler paylaşmak yoluyla aşağılamak, karalamak, kötülemek, korkutmak gibi belli saldırgan davranışlarda bulunuyorsak aslında siber zorbayız anlamına geliyor. Şimdi bazı kavram tanımlamalarına girmek istiyorum. Sosyal bilimlerin önemli bir handikapıdır. Siber zorbalık iki akran grup arasında ya da iki akran birey arasında gerçekleşen bir tanım. Siber taciz dediğimizde bir yetişkinden bir çocuğa ya da daha yaşça küçük birine giden bir saldırı unsuru söz konusu olmalı. Yine yetişkinden çocuğa giden bir süreç söz konusuysa buna da siber takipçilik adını verebiliyoruz. Şimdi siber zorbalık özellikle içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde Tevfik Hocam da belirtti. Eğitimin, işte iş koşullarının artık dijital ortama fazlasıyla kaymasıyla bence Türkiye'de de yaygınlaşmaya ve yani niteliğinin çok çoğalmasına sebep olacak bir davranış. Aynı zamanda üzerine hassasiyetle eğilmesi gerekiyor. Çünkü kitleniz çocuklar ve gençler. Bunlar henüz bilişsel ve sosyal yetkinlik düzeyine ulaşamamış, kendi haklarını, kendi sınırlarını henüz belirleyememiş ve dolayısıyla mağdur olduğu ya da maruz bıraktığı bu suç karşısında nasıl bir tavır takınması gerektiğini bilemeyen, hatta bunun bir siber zorbalığa, bir suç türüne girdiğini dahi bilemeyen bir kitle söz konusu. Dolayısıyla bu davranışların suç ve uygunsuz, etik ve ahlaka uygun olmayan davranışlar olduğunu bilinmesi gerekiyor. Bu farkındalığın yükseltilmesi gerekiyor bu kitlede. Şimdi internet diyoruz, sosyal medya diyoruz. Özellikle Web 2.0 olarak bizim takip ettiğimiz, tabir ettiğimiz sosyal medya platformlarının iletişim aracı olarak çok sıklıkla kullanıldığını biliyoruz. İnternet kullanım oranlarının, sosyal medya kullanım oranlarının yaş bazında bakıldığında gerek TÜİK'in verileri gerekse yapılan araştırmalarla çok düşük yaşlara gittiğini, düştüğünü görebiliyoruz. Bu istatistikleri ilerleyen başlıklarda da vereceğim. Dolayısıyla artık sosyal medyayı biz bir iletişim şeklinden ziyade insanları aşağılamak için, dışlamak için, hakaret etmek için, yerli yersiz, gerekli gereksiz yorumlar yapabilmek için kullanabiliyoruz. Ve bu durum daha sıklıkla gençler arasında vuku buluyor.
Sosyal medyada bu siber zorbalığın çok fazla yaygın olmasının en önemli sebeplerinden biri bu Web 2.0 teknolojilerinin karşılıklı iletişime olanak tanıması. Yani fiziksel ortamda nasıl iki kişi ya da iki grup birbirleriyle fiziksel bir süreçte sözel ya da fiziksel olarak karşı karşıya gelebiliyorlarsa sosyal medya üzerinden de böyle bir süreç söz konusu. Dolayısıyla çift yönlü bir iletişim söz konusu ve bir anlamda siber zorbalık için, üstelik anonim ve kimliksiz bir siber zorbalık için de biçilmiş kaftan olduğunu söyleyebilirim. Siber zorbalığın belli türleri var. Bunlardan ilki elektronik zorbalık. Biraz daha bu iletişim teknolojilerinin yazılımsal ve donanımsal teknik özelliklerinin ön plana çıktığı, işte teknik bilgi ve ağ altyapılarının kullanılarak işte web sitelerine ulaşımı, kullanıcı şifre ve belgelerinin ele geçirilmesini, hesapların çalınmasını, spam ya da virüslü maillerle maillere ulaşılması gibi daha çok dediğim gibi o teknik altyapıyla oluşturulan bir süreci var. Bu bir suç. Bunu da tekrar belirtmek istiyorum. 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nda bilişim alanında suçlar başlıklı 10. maddenin altında belli maddelerle bu durum bir suç olarak teşkil etmekte ve yaptırımları da uygulanmakta. Diğer taraftan akran zorbalığıyla da daha yakın bağlantılı olan elektronik iletişim zorbalığı dediğimiz işte o siber zorbalığın bu boyutu, üzerinde şu anda konuştuğumuz boyut yine iletişim teknolojilerinin kullanılarak hakaret, tehdit, teşhir ya da rahatsızlık verici belli saldırgan eylemler içermesi ve bunların sosyal ağlar, sosyal medya, sanal ağlar yoluyla süreklilik arz eden, tekrar arz eden, ısrarcı bir yapıyla vuku bulması anlamına geliyor. Dolayısıyla siber zorbalığı aslında çokça tartışılması gereken ve mağdurlar üzerinde ciddi psikolojik etkilere sebep olmasının nedeni artık 7/24 hepimizin tek bir tuşla, tek bir işte ne diyeyim telefonla ulaşabileceğimiz belli ortamlarda sürekli bu saldırgan davranışlara maruz kaldığımız için siber zorbalığın çok ciddi boyutları olduğunu söyleyebilirim. Hangi şekillerde gerçekleşiyor? Samsung ve BTK'nın birlikte yaptığı bir araştırmada TÜBİTAK'ın da desteklediği şu şekilde belli örüntüler ortaya konulmuş. Sosyal medya platformları ya da sohbet odaları gibi ortamlarda aşağılayıcı, alay edici, kaba, öfke dolu içerikler ya da cinsel taciz unsuru barındıran mesajların gönderilmesi, kişisel bilgileri sahibinin bilgisi olmadan paylaşılması, dedikodu unsuru olarak insanların özel hayatlarının yayılması, karalayıcı web sayfalarının hazırlanması, bir başkası adına sahte hesaplar açarak Bir başkasının kimliğine bürünülmesi, tüm hesapları ısrarla takip edilmesi, tacizci bir davranışla, paylaşımlara sürekli olumsuz yorumlar yapılması, hedefteki bireyin sosyal ortamlarda dışlanması için diğer arkadaşları etkilemek ve sanal dışlanmaya maruz bırakmak, siber zorbalığın belli gerçekleşme şekilleri. Şimdi geleneksel zorbalıktan az önce bahsettik. Her ikisi arasındaki farkları biraz anlatmak istiyorum. Okul zorbalığı ya da akran zorbalığı ya da geleneksel zorbalıkta zorbanın kimliğini biliyorsunuz. Size tehdidin kim tarafından yapıldığını görebiliyorsunuz. Doğrudan fiziksel ya da sözel yolla belli saldırgan davranışlara maruz kalabiliyorsunuz. Dolayısıyla bir güç dengesizliği, hocam da belirtti, daha çok fiziksel bir güç dengesizliği söz konusu. Siber zorbalıkta anonim bir kimlik var. Sizinle uğraşan birileri var ama bunun kim olduğunu bilmiyorsunuz. Biri ya da birileri cep telefonu ya da bilgisayar gibi iletişim araçlarını kullanarak her yerden anlık mesajlarla size ulaşabiliyor. Sosyal medya platformu aracılığıyla büyük kitlelere sizinle ilgili sizi rencide edecek tüm bilgileri geniş kitlelere ulaştırabiliyor. Sosyal medyanın ve internet ortamının en önemli handikaplarından birisi de bu. Fiziksel bir ortamda maruz kaldığınız zorbalık sadece o andaki seyirciyle, izleyiciyle belki sınırlı. Ama sosyal medya üzerinden eğer biri sizi tehdit edici ya da aşağılayıcı belli saldırgan davranışlar içine girebiliyorsa bunu kime, ne şekilde, nasıl ulaştırabileceğinin sınırını bilemiyorsunuz. Dolayısıyla güç dengesizliği geleneksel zorbalıktan farklı olarak fiziksel olarak değil, bu iletişim araçlarını kullanabilme becerisiyle ortaya çıkıyor. Yani bir taraf bu altyapıyı daha iyi biliyor ve daha iyi o döngüyü daha iyi geliştirebiliyor. Dolayısıyla yüz yüze iletişimin yerini alan o soyut yapı, o görünmezlik, zorbanın mağdurun tepkisini, mağdurun o andaki içinde bulunduğu süreci belki yüz mimiklerinden, belki beden hareketlerinden göremediği için herhangi bir empati geliştiremiyor ve bu anlamda da karşısındakinin yerine kendini koyamadığı için bir pişmanlık duygusu geliştiremiyor. Dolayısıyla siber zorbalıktaki en önemli handikaplardan biri belki bizim de zaman zaman yetişkinler olarak bu dijital gerçeklik algısına ulaşamamamız. Yani çocuklar, özellikle çocuklar orada gerçekleşen davranışların bir zorbalık, bir şiddet unsuru olduğunun farkında değiller. Yapılan çalışmalarda mesela kız çocuklar arasındaki, kız öğrenciler arasındaki dedikodu mevzularının çok da büyük bir problem olmadığı gibi sonuçlara ulaşılmış. Yani dedikoduyu yayan kişi bunun karşıdaki için bir kişisel hak ihlali ya da bir kişisel sınır aşımı olduğunu kabul etmiyor. Ya da kendisine sosyal medya üzerinden hakaret içerikli mesajlar atan arkadaşından rahatsızlık duymuyor. Yani bunun bir suç unsuru olarak, bunu kendine yapılan bir yanlışlık, bir üslupsuzluk olarak değerlendirmiyor. Dolayısıyla bu noktada siber zorbalığın çok ciddi anlamda farkındalığının geliştirilmesi için önerilerde de belirteceğim.
Biraz daha bilincin artırılması gerekiyor. Dolayısıyla siber zorbalıkta kaçacak alanınız yok. Yani bugün okul ortamında maruz kaldığınız bir zorbalığa, akran zorbalığına eve gittiğinizde işte ailenizle belki paylaşarak ya da o ortamdan uzaklaşarak biraz böyle tolere etme şansınız varken siber zorbalıkta o saldırgan davranışlar her an her dakika sizinle birlikte olabiliyor. Yine UNICEF'in yaptığı bir araştırmada okul zorbalığıyla siber zorbalık arasında çok ciddi bağlantının kurulabileceği bir görüşe rastladım. Öğrenciler akran zorbalığında, okuldaki zorbalığın devam ettirilebilmesi için özellikle çevrim içi WhatsApp gruplarının kurulduğuna yönelik bazı ifadeler kullanılmışlar. Dolayısıyla çok korkutucu bir boyuta gelebiliyor. Tabii siber zorbalık, internet kullanım oranlarının artması, sosyal medya kullanım yaşının artık çok alt düzeylere düşmesiyle daha fazla artan bir yapı. Biraz bu konuda istatistikler vermek istiyorum. Dünya nüfusunun bugün çevrim içi olduğu yani kısmı yarısından fazlası. Yani dünya nüfusunun yarısından fazlası bugün çevrim içi. Özellikle yine UNICEF'in bir araştırmasında 15-24 yaş arası gruplar açısından bakıldığında gelişmiş ülkelerde %94, gelişmekte olan ülkelerde %65 oranında bir çevrim içi nüfus söz konusu. Türkiye özelinde de %74 oranında internet kullanımı ve yine benzer oranda, yaklaşık bir oranda sosyal medya kullanıcısı olmayı sürdürüyoruz. Mobil iletişim araçları vasıtasıyla sosyal ağ kullanımımız da %90'larda. Yani gerçekten hepimiz cep telefonumuzdan her türlü sosyal ağlara artık ulaşıyoruz. 15-24 yaş grubundaki gençlerin %70'i internette şiddet, zorbalık ve dijital taciz gibi eylemlere maruz kaldığını belirtiyorlar. Türkiye'de siber zorbalık oranlarına baktığımızda siber zorbalığa maruz kalma oranları bugün %20'lere kadar çıkmış durumda. Yine Samsung'un ve BTK'nın birlikte yaptığı bir araştırmanın sonuçlarına göre siber zorbalığa uğradığını belirten öğrencilerin oranı %11,64, güncel verilerden bahsediyorum. Siber zorbalık yapanların oranı da %10,13. Türkiye genelde öğrencilerin yaklaşık %12'si sözlü siber zorbalığa maruz kalıyor. Öğrencilerin yaklaşık %10,5'i ise sözlü siber zorbalık yaptığını ifade ediyorlar. Yine siber zorba ve kurban olma oranlarının en yüksek olduğu il İstanbul olarak belirtilmiş. İstanbul'da siber mağdur ya da kurban olma oranları %20'lerde, siber zorba olma oranlarının da %15'i geçtiği göze çarpıyor. Siber zorba olmakla cinsiyet arasında çok yapılan araştırmalarda çok anlamlı bir ilişki bulunamamış. Fakat yine araştırmaları takip ettiğimizde kız öğrencilerin, ki hocamın da bulgularıyla çok bence eşdeğer, kız öğrencilerin erkek öğrencilere oranla daha fazla siber zorbalığa maruz kalma riskinin ihtimali taşıdığını görebiliyoruz. Yine siber zorbalık geleneksel zorbalığın sürekliliğine olanak tanıdığı için daha fazla depresyona sebep olabiliyor.
Ve aynı zamanda çocuklar tanımadıkları değil, tanıdıkları arkadaşları tarafından siber zorbalığa maruz kalabiliyorlar. Yine çok yakın zamanda yapılmış bir araştırmanın sonuçlarında Instagram, YouTube ve Snapchat üzerinden sosyal medya platformlarında siber zorbalığa maruz kalma oranlarının çok fazla arttığını görebiliyoruz. Yine siber zorbalığa maruz kalma şekilleri özel görüntülerin ele geçirilmesi, cinsel içerikli hakaret, aşağılama, iftira gibi belli şekillerle vuku buluyor. Öğrencilerden biri şöyle bir şey söylemiş, bu çok dikkatimi çekti. Telefon numarası başkalarına verilerek çocuğa telefonuna sürekli işte hakaret içerikli, cinsel içerikli böyle içerikler gönderilmiş ve en nihayetinde de aşağılayıcı sorular ve mesajlar aldığını belirtmiş. Şimdi siber zorbalığa maruz kalmak siber zorba olma riskini de artırıyor. Tıpkı şiddet döngüsünde olduğu gibi. Şiddet öğrenilen bir davranış, siber zorbalık da şiddetin bir alt unsuru. Dolayısıyla ne kadar çok siber zorbalığa maruz kalıyorsanız o kadar siber zorba oluyorsunuz. Çünkü bir misilleme ve öc alma duygusuyla hareket ediyorsunuz. Dolayısıyla yine siber zorbalığa maruz kaldıkça aile ilişkileriniz, arkadaşlık ilişkileriniz, akademik performansınız, derslerinizdeki başarılarınız düşebiliyor. Bu anlamda neler yapılabilir? Kısaca ondan bahsedeyim. Bence bir kamuoyu bilinci oluşturulmalı. Şu gün içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde hepimizin internetle ilişkisi çok daha arttı ve aynı zamanda internet kullanım yaşı 9'lara kadar indi. Hatta 6 yaşından itibaren de dijital oyunlarla birlikte internete daha fazla maruz kalabildiğimiz yine araştırmalarla ortada. Dolayısıyla eğitim ortamının dijitale yansımasıyla birlikte üzerinde hassasiyetle daha sıkı bir şekilde kontrol edilmesi gereken bir alan olduğunu düşünüyorum. Şu andan itibaren siber zorbalık konusunda Türkiye'nin de diğer ülkelerle benzer bir duruma gelebileceğini düşünüyorum. Bu noktada en önemli görevin yine ebeveynler ve okul yöneticilerinde toplandığını düşünüyorum. Her şeyden önce bu akran zorbalığının okul içerisinde çözüme kavuşturularak daha sonrasında 7/24 bir taciz unsurunu önlemek adına siber zorbalığa varmayan bir sürece dönüştürülmesi gerektiğini düşünüyorum. Şu bilgiyi de paylaşayım. Ocak 2020'deki internet çocukların ve gençlerin internet kullanım oranlarıyla Mart 2020'deki kullanım oranları çok ciddi anlamda artış göstermiş. Bu tabii ki çocukların bu pandemi sürecinde evde kalmaları, sürekli internetle haşır neşir olmaları, artık iletişim becerilerini tamamen internet üzerinden yönlendirmeleriyle alakalı. Yine eğitim müfredatında bence siber zorbalıkla ilgili bilinçlendirici, farkındalık geliştirici içerikler uygulanması gerektiği gibi teknolojik okuryazarlığın geliştirilmesi için de ilkokul düzeyinden itibaren ciddi araştırmalar ve içerikler ortaya konulmalı diye düşünüyorum. Son olarak medyanın bu noktada Birçok şiddet haberinde de olduğu gibi çok önemli bir potansiyeli ve rolü olduğunu düşünüyorum. Çünkü medyanın her zaman o ayrıştırıcı dilinden biz hep bahsederiz yaptığımız araştırmalarla. Dolayısıyla siber zorbalıkla ilgili daha çok tedirgin edici, daha çok yüzeysel, bu o haber dilinden ziyade daha böyle bütünleştirici, abartısız, koruyucu ve yol gösterici, uzman görüşlerinden mümkün olduğunca yararlanıcı bir dil kullanması gerektiğini düşünüyorum. Yüzeysel ve anlık bilgilerden kaçınılması gerektiğini düşünüyorum. Siber zorbalık dediğim gibi şu noktadan sonra internet kullanım oranlarının artmasıyla birlikte sosyal medya kullanıcısı olma yaşının da düşmesiyle birlikte daha fazla karşımıza gelecek bir konu. İnternetin bu noktada denetimli, gerek yasalarla gerek oluşturulan politikalarla daha sık denetlenmesi gerektiği bir alan olarak düşünüyorum ve teşekkür ediyorum.